Merhaba dostlar, edebiyat ve türkçe.com olarak bugün ses bilgisi serimizin son videosundayız. Son videomuzda neleri ele alacağız? Tabii ki de ünlü olayları. Bu ünlü olaylarında neler söz konusu, bunlara göz atacağız. Peki biz çok fazla uzatmadan, sizin de vaktinizi pek almadan nelere girelim? Şimdi gençler, gireceğimiz ilk başlık ne? Şöyle bilgisayarımızı düzeltelim. En azından sizi daha düzgün görelim diye. Evet, bugünkü ilk konumuz ünlü düşmesi, bir diğer adıyla hece düşmesi, bir diğer adıyla da tabii ki de ünlü aşınması. Ki bu ünlü aşınması olayı biraz farklı bir durum. Buna değineceğiz ama kaynakların tavrından da bahsedeceğiz ve sonrasında nereye geçiyoruz ve konumuza geçiyoruz. Evet gençler, ünlü düşmesi Türkçenin ses bilgisinde en çok sorulan konu başlıklarından biri. Ünlü düşmesini biliyor olabilmeniz için ek kök ayrımını çok iyi bilmeniz lazım. Yani sözcükte yapı videomuzu iyi izlemişseniz, bununla beraber sözcükte yapıya hakimseniz emin olun bu konuda sorun yaşamayacaksınız. Ki ilkokuldan beri klasik örnekleri çok görmüşüz. Gençler, biz ünlü düşmesini tanımlarken TDK'nin tanımı şöyle. TDK diyor ki, orta hecesinde dar ünlü bulunan bir kelimeye ünlüyle başlayan bir ek getirdiğinizde bu orta hecedeki dar ünlü düşer. Bakın bu TDK'nin tanımı. Tabii ki bunu resmiyete dökmek daha mantıklı. Hemen örnekleyelim. Bakın, organ adları ve bazı sözcüklerde ünlü düşmesi gerçekleşir demişiz. Nedir bu? Burun, u, burnu. Alın sözcüğü, dikkat edin. Şöyle biraz yaklaştırayım daha net görün. Alın sözcüğü ı ekini aldığında neye dönüşür? Alnıya. Akıl sözcüğü ı ekini aldığında aklıya, hani aklı kelimesine dönüşür. Yani bakın dikkat edin, orta hecedeki ünlü düşmeye başlıyor ki en tehlikeli sözcük bu. Şöyle bir örnek verelim. Mesela omuz sözcüğüne ben E, A ekini getirdiğim zaman şu dar ünlü düşmeye başlıyor. Yani siz bunu söylerken bakın söyleyişte bunu keşfetmeniz lazım. Siz omuza diyemezsiniz. Omza, hani mesela omzuma darbe geldi, omuzuma darbe geldi demek çok da absürt olacaktır. Omza sözcüğüne baktık. Dikkat edin, ünlümüz düştü. En tehlikeli örnek ise akiz. Bakın Aksi sözcüğünün cümledeki kullanımı çok tehlikeli. Neden tehlikeli? Şundan dolayı tehlikeli. Mesela aksi insan dersen sert, pislik insan tarzındadır. Bununla beraber akis kelimesinden oluşturulmuş aksi kelimesi benim için nedir? Yansıma anlamına. Mesela ayın suya aksi. Bakın dikkat edin, akis kelimesinden düşmüş. Şimdi dikkat edin, burada ben bunu nasıl algılayacağım? Şöyle baktığım zaman ay, ın, bir şey yok. Su, ya, y kaynaştırma. Aksi, aks, aks sözcüğüyle bunun bir bağlantısı yok. O zaman akistir bu. Bu şekilde ekine köküne ayırarak bulursanız hiçbir probleminiz kalmayacaktır. Şimdi gençler gelelim soru tipine. Bakın size sorularda 3 farklı yol sorulacak. Size diyecek ki aşağıdakilerden hangisinde ünlü düşmesinin sebebi farklıdır? Bakın ünlü düşmesinin sebebi farklıdır diye bir soru geldiğinde ya çekim eki aldığı için düşüyordur, ya yapım eki aldığı için düşüyordur, ya da birleşme esnasında düşüyordur. Buna dikkat etmeniz lazım. Soruyu böyle incelemeniz lazım ki tekrar ediyorum, burası çok önemli. Size düşmenin yollarını sorabilirler. Peki soruda bana derse ki türeme esnasında düşme gerçekleşmiştir. Bakın bu soru çok sorulur ve çokça hata yapılır. Türeme esnasında ünlü düşmesi ne demektir? Türeme esnasında ünlü düşmesi kelimenin yapım eki aldığı için düşmesi demektir. Dikkat. Bakın az önceki örneğe baktığımızda omuz sözcüğüne bakalım. Omuz sözcüğüne EA ekini getirdiğimde burada bu U düşmeye uğradı. Yani omza sözcüğüne dönüştü. Bunu cebe attık. Sonrasında bakın burası önemli. Peki bu kelimenin anlamı değişti mi? Değişmedi. İşte buradaki EA çekim ekidir. Burada çekim eki aldığı için yani düşmenin sebebi çekim eki. Ama üstteki örneğe bakalım. Ayırmak sözcüğü bir fiildir. Bunu cebe attık. Ayırmaktan ne olmuş? Ayrım. Yani fiilden isim yapan ek. Bakın bu eki aldığı zaman ayrım sözcüğüne dönüşmüş. Burada bir düşme gerçekleşmiş. Peki ayırmak ile ayrım arasında bir bağ var ama aynı kelime mi? Değil. Bu artık bir isimdir. O zaman türeme esnasında derse yapım eki aldığı için ünlü düşmüştür diyebiliriz. Şöyle yan tarafa kayalım.
Hemen diğer örneklere bakalım. Gençler, çevre sözcüğüne baktınız. Soruda çevreyi gör. Çevremiz kalabalık. Ya çevre kelimesine baktık. Çevre, çevirmekten çevre olabilir mantığıyla hareket etmeniz lazım. Çevirmek bir fiildir. Çevre ise artık bir isimdir. O zaman yapım eki aldığı için ünlü düşmüştür. Devam edelim. Devirmekten devrim, kokulamak. Bakın bu çok tehlikeli. Şimdi bazılarınız şöyle bir hataya düşüyor. Hocam diyor kokmaktan koklamak. O zaman burada bir ünlü düşmesi yok. Aman dikkat. Neden dikkat? Gençler l la. Bakın l la eki sadece isimlere gelir. İsimlerden fiil yapan ektir. Kokmak bir fiil değil midir? Kokmak bir fiildir. O zaman fiilin üstüne direkt gelemez. Yani bu kokmaktan koku olmuş, son hali isimleşmiş, sonrasında Leyla ekini alabilmiş. İşte bu Leyla eki isimden fiil yapan ektir. Yapım eki aldığı için ünlü düşmesi gerçekleşmiştir. Çok çok tehlikelidir. Aman. Şöyle aşağı inelim. Tasarlamak, tasarıdan gelir. Kavşak, kavuşmaktan kavşak. Yapım eki aldığı için düşmüş. Yanlış, yanılmaktan yanlış. Yalnız, yalından yalnız. Sararmak, sarı armak. Bunun haricinde mesela benzemek sözcüğüne bakabilirsiniz. Benzemek sözcüğü nedir? Benizden gelir. Eğer Red Kit izlemişseniz, ki çok da çocukluğumuzun çizgi filmlerinden biridir. Red Kit izlemişseniz orada Kızılderililerin Amerikalılara soluk benizli dediğini görebilirsiniz. Bakın soluk benizli dediğini görebilirsiniz. Beniz yüz, çehre demek. Yani soluk yüzlü anlamında, benzemek de yüzün benzemesi mantığıyla götürülebilir. Benizden benzemek gibi. O zaman yapım eki aldığı için düşmüş. Bakın tekrar söylüyorum. Size sebebini sormadıkça bunların hepsinin ünlü düşmesi vardır diyebilirsiniz. Ama size türeme esnasında demişsem sadece yapım eki alanlara bakacaksınız. Size birleşme esnasında demişsem sadece iki kelimenin birleşmesiyle ünlü düşmesi olan sözcüklere bakacaksınız. Aman dikkat. Sonrasında iki sözcük birleştirilirken arada düşme gerçekleştirilebilir. Mesela ne için, niçin, ne asıl, nasıl, cuma ertesi, cumartesi, sabır etmek, sabretmek, kayıp olmak. Bakın burada çift ses olayı var. Kayıp olmak. Ne oluyor? Kaybolmak. Birden fazla ses olayı gerçekleşti. Hem ünlü düştü hem de bir yumuşama gerçekleşti. Şimdi gençler gelelim uyarıya.
Buradaki her düşme aynı zamanda bir hece düşmesidir. Eğer, gençler burası çok önemli. Eğer düşmesi gereken bir ünlüyü düşürmezseniz burada ortaya yazım yanlışı çıkacaktır. Buna dikkat. Peki sorularda bana ünlü aşınmasını soruyorlar. Gençler, ünlü aşınması şudur. İki tane ünlüyle biten ve ünlüyle başlayan kelimenin yan yana geldiğini varsayın. Ne artı için, niçin? Bakın dikkat edin, E ve I. Bu ikisi birleştiğinde iki ünlüden biri erir. İşte biz buna aynı zamanda ünlü aşınması deriz. Şimdi burası çok önemli. Normalde ünlü aşınmasıyla ünlü düşmesi tam anlamıyla benzer değildir. Mantıken ünlü düşmesinde de bir ünlü düşüyor, ünlü aşınmasında da bir ünlü düşüyor. Ama her ünlü düşmesi bir ünlü aşınması değil. Neden? Çünkü kaybolmakta bir aşınma yoktur misalen ama maalesef ki bazı yayın evleri bunu bir kabul ediyor. Soruya göre hareket ediniz. Şimdi gelelim esas soruların geldiği yere. Gençler, bu bölüm aynı zamanda yazım sorusudur. Yani yazım kurallarında çokça karşımıza çıkacak. Hemen bakıyoruz. İçeri, dışarı, ileri, geri, ora, bura, şura. Bir de nere? Gençler, bu sözcükler çekim eki aldıklarında ünlü düşmez. Hani buna dikkat edin. İçeri sözcüğünü siz içeride yazarsanız yazım yanlışıdır. İçeride derseniz doğrudur. Veya ileri sözcüğü D da hal ekini aldığı zaman ileride derseniz yanlıştır. İleride derseniz doğrudur. Buna dikkat çokça çıkar. Bir başka uyarı. Gençler, şu sözcüklerde ünlü düşmesi gerçekleşmez. Gerçekleştirirseniz eğer yazım yanlışı yapmış olursunuz. Umur, buyur, hatır, avuç gibi sözcükler ünlü düşmesine uğramaz. Umrumda değilsin dediğinizde yanlıştır. Umurumda değilsin dediğinde doğrudur. Hatrım kalır dediğinde yanlıştır. Hatırım kalır dediğinde doğrudur. Buna dikkat edin. Gençler, ikileme kurulduğunda da normalde kelimede ünlü düşmesi gerçekleşebilir. Nedir bu? Mesela atıyorum, omuz sözcüğü çekim eki aldığında ünlü düşer. Omzuma gibi. Ama siz bunu ikileme şeklinde kullanırsanız ünlüyü düşüremezsiniz. Buna dikkat. Yani nesilden nesile derseniz doğru, nesilden nesle derseniz yanlıştır. Buna dikkat. Gelelim gelelim nereye gelelim ki? Çok tehlikeli bir yer var burada. İdi, imiş, ise, ile, iken. Gençler, bunlarda mantıken ünlü düşmesi vardır. Mantıken. Nedir bu mantıken ünlü düşmesi? Mesela gülüyor, San. Bakın gülüyorsan. Burada gülüyor isendir aslında. Şöyle yazalım. Gülüyor isen. Bu i ünlüsü mantıken düşüyor. Ama bazı yayın evleri bu ünlü düşmesini kabul etmiyor ki ÖSYM de kabul etmiyor gibiydi. Ama 2016 Türkçe kpss sorusunda ki açıp bakabilirsiniz 11. sorudur. Bu soru iptal edildi. Neden iptal edildi? Aşağıdakilerden hangisinde ünlü düşmesi yoktur denmişti. Cevaba A demişti. A'da da büyü idi gibisinden büyü şeklinden bir örnek vardı. Mantıken ünlü düşmesi var. İşte bundan dolayı ÖSYM bu soruyu iptal etti. ÖSYM'nin ne olduğunu, nasıl aldığını buradan anlayabiliriz. Yani bu soru iptal edildiyse ÖSYM bu kelimede ünlü düşmesi vardır dedi. Aman dikkat, bazı yayın evleri bunu kabul etmiyor. Soruya göre hareket edin. Şimdi size bir soru verelim. Bakın soruda size ne demiş? Türetilirken ünlü kaybı. Buna dikkat edin. Sürenizi başlattım. Ben de bu arada bir çayımı alayım. Sizi bekliyorum. Süreniz geçiyor. Üste de bir saniye mi koysam acaba? Evet. Süreniz bitti. Hemen soruya bakalım. Gençler, türetilirken demişse yapım eki aldığı için olacak. Yani diyor ki yapım eki aldığı için ünlü düşmesi olan bir sözcük yoktur. Bakın A'ya baktım hızlıca, sordum kendisine dün yeşil iken, bunu son ihtimal ne için ama birleşme esnasındaydı, gitti. Bugün sararmak, sarı armak. Burada ünlü düşmesi var ve yapım eki aldığı için ünlü düştü. Geleceği görmeyen nasıl ilerlesin? İleri sözcüğü Leyla yapım ekini aldı. Yapım eki aldığı için ünlü düşmesi gerçekleşti. Hava sıyrılmış. Sıyrılmak, sıyrılan kişi sıyırır. Sıyırmaktan gelir. Sıyırmaktan sıyrılmak yapım eki aldığı için düştü. Gitmek mümkün olsa gitsem uzaklara. Burada bir şey yok. Yanlış bir karar vermek istemiyorum. Yanlış, yanılmak, yanlış kişi yanılır. Yanılmaktan yanlış diyebiliriz. O yüzden cevabımız Diyarbakır oluyor. Aman dikkat. Gelelim nereye? Ünlü türemesine.
Şimdi gençler, ünlü türemesi çok basit bir konudur. Çok çok basit. Genellikle cık cık olduğu için hani bu ünsüz düşmesiyle karıştırılır ama ünlü türemesi diyoruz. Gençler, ünlü türemesinin iki yolu vardır. Sorularda da size bunu sorarlar. Buna dikkat. Birinci yol nedir? Gençler, tek heceli bir sözcüğe, bakın burası çok önemli. Tek heceli bir sözcüğe cık cık eki getirildiğinde ünlü türer. Dar, cık, daracık. Bircik, biricik gibisinden. Şunlara baktığımız zaman gençler, burada benim için önemli olan nedir? Daracık sözcüğüne baktığımızda A ortaya çıkmış oldu. Birden bircik diyemeyeceğime göre biricik olmuş oldu. Bundan dolayı ne vardır? Ünlü türemesi. Mesela genç sözcüğü cık cık ekini alırsa neye dönüşür? Gencecik. O zaman burada E ünlüsü türemiş oldu. Ünlü türemesi bu kadar. Sadece bu örneklere bakmanız yeterli. Ama soru size şunu sorarsa, derse ki ünlü türemesinin sebebi farklıdır ya da farklı bir yolla ünlü türemiştir. Birinci yol neydi? Cık cık eki. İkinci yol ne? Pekiştirme esnasında ünlü türemesi olabilir. Mesela sağlam sözcüğünü alırız. Sağlam sözcüğünün ilk ünlüye kadar olan kısmını alıp başa getiririz. Sağlam. MPRS'den biri gelir. Sonra sapasağlam olur. Bu kadar basit. Çepeçevre, düpedüz. Bunlarda da ne vardır? Ünlü türemesi. Hemen sürenizi başlattım. Şöyle bir soruya siz de bakın izlerken. Bakıyoruz sorumuza. Süremiz bitti. Hemen soruya nasıl yaklaştığımızı kontrol edelim. Gençler, ünlü türemesini sordu. Ünlü türemesi kaç yolla türüyordu? Bir sapasağlam. Bu kelimelere odaklanayım. Bir de cık cık ekinin olduğu kelimelere odaklanmam lazım. Hızlıca bakıyorum. Aha! Bir tane yakaladım. Az önce zaten örneğini vermiştik. Cık cık'in olduğu kelime. Bakın soruyu böyle çözmeniz lazım. Ünlü türemesi olunca hangi kelimelere odaklanırsınız? Pekiştirmelere hangi eklere odaklanırsınız? Cık cık. O zaman bunlara odaklanınca genç, Artı cik. Ne olur? Gencecik. Bu kadar basit. Şimdi gelelim ünlü daralmasına. Gençler, en rahat ama en çok karıştırılan konu bu. Neden rahat? Şimdi gençler anlatırken bazı öğretmenlerimiz bazı detayları kaçırıyor. Aslında bu ses bilgisinin çeşitli kurallara dayandığını biliyoruz. Yani ezbere dayalı bir bilgi yok esasen. Kural gerçekleşirse ünlü düşer. Yani ezberden çok bilgiyle alakalı, bilmekle alakalı. Biz bunu ezber diyemeyiz. Şimdi gençler, ünlü daralması genellikle yor ekini alan bir kelimede gerçekleşir. Ama her sakallı dediğiniz değildir. Buna dikkat edin. Genellikle yor ekini alan dedim diye her yor ekini gördüğünüzde ünlü düşmesi, ünlü daralması diyemezsiniz. O zaman neye dikkat edeceksiniz? Gençler, yor ekinden önce E ya da A varsa bunlar neye dönüşür? İyor şekline dönüşür. Bakın bu çok tehlikeli. O zaman ben kelimeleri ekine köküne ayırmayı iyi bilmeliyim. Her yor gördüğümde atlamayacağım. Buna dikkat. Hemen bakalım. Size şöyle bir uyarı düşmüşüm. Örneğin gidiyor kelimesine daralma yoktur. Neden? Kelimenin kökü ne? Gitmek. Burada ne var? İyor. Gençler bu i daralmamış, gidiyor diye bir kullanım yok. Neden? Çünkü kelimenin kökü gitmek. E, A nerede? E, A yok. O zaman burada daralma yok. Şimdi size bir ipucu. Gençler, yor ekinin yanında M, M, olumsuzluk ekini veya L, L ekini görürseniz burada daralma söz konusudur. Hemen örnekleyelim. Başlıyor örneğini gördük. Parçalayalım. Baştan başlamak. Şöyle biraz yukarı kaydırayım ki siz de görün. Baştan başlamak, sonra yor. Yordan önce e, a var. O zaman kesin daralma var. Ne olmuş? Başlıyor. Sevmiyor. Bakın sevmek, sevmemek, yor. Bakın kesin daralma var. Bu kadar. Bu kadar. Bitti gitti. Şimdi gelelim size bir soru tipine. Gençler size soruda şöyle bir şey diyecek. Aşağıdakilerden hangisinde? Aşağıdakilerden hangisinde farklı bir yolla daralma gerçekleşmiştir ya da daralmanın sebebi farklıdır? Böyle bir şey sorulduğunda gençler Y sesinin de sadece daraltabileceğini bilin. Yani mesela demek sözcüğü ecek acak ekini aldığı zaman neye dönüşür? Sana diyecek bir şeyim yok. İşte bak demek dimek veya diye ki en tehlikeli sözcük bu.
Buraya yıldız atıyorum. Aman dikkat ediyorsunuz. Diye sözcüğünü görürseniz bu neye dönüşmüştür? Demekten e a zarf fiil ekini almış, diye olmuş. Çok tehlikeli. Yemek, yiyecek. Tehlikeli. Bunlara dikkat. Gençler, kelimelerin yazım benzerliğine dikkat etmeniz lazım. Bakın sizi burada düşürürler. Ses bilgisi ezberdir diyenin alnını karıştırın. Neden? Gençler tamam, bazı pratiklerimiz var. Ama cümlenin anlamından bağımsız mesela akis, aksi gibi sözcüklere dikkat etmezseniz, cümlenin anlamına bakmazsanız o soruyu yanlış yaparsınız. Hemen bu örneğe bakalım. Gençler bakın, ikisinde de biliyor ifadesi yok mu? Var. Cümlenin anlamına bakmadan sırf yor var diye bunlarda daralma var, daralma yok derseniz seneye tekrar görüşürüz. Neden? Gençler, bıçağın dişlerini biliyor dediğimizde hemen bakıyoruz. Bilmekten bilemek. O zaman biz şöyle diyelim. Bilemekten biliyor. Çünkü bıçağın dişlerini ne yaparsın? Bilersin. İşte burada bilemek e, a ile bittiği için daralma var. Ama alttaki örneğe bakalım. Tüm soruları doğru biliyor. Bu sözcük bilmek sözcüğü. Bilmek sözcüğünde e, a var mı? Yok. O zaman burada daralma yok. Bu i yardımcı ünlüdür. Buna dikkat. Aynısı bunlar için de geçerli. Bakın ekmekleri hızlı hızlı diliyor. Dilmek iyor şeklindedir. Neden? Dilmek e, a ile bitmedi. Çünkü kesmek, bölmek anlamında cümleyi iyi okuyun. Bunları herkesten diliyor. Diliyor, dilemek. O zaman dilden dilemek, sonrasında yor şeklinde burada daralma var, burada yok. Burası çok önemli. Aman dikkat, bunlara dikkat etmeniz lazım. Gençler, demek fiili, bakın bu da yazım sorusuyla ilgili. Demek fiiline, bakın sadece demek fiili ile ilgili. Demek fiiline ip ve ince ekleri getirilse bile daralma gerçekleşmez. Hemen bakıyorum. Deyip derseniz doğrudur. Deyip derseniz yanlıştır. Aman dikkat. Hemen sorumuza bakalım. Hangisinde ünlü değişmesi, ünlü daralması söz konusudur? Hemen sürenizi başlattım. Süreniz şu anda başladı. Sizi bekliyorum. Ben de kahveymiş. Çayımı yudumluyorum dedim de kahvemi yudumluyorum. Bu arada gözlerim böyle şiş şiş. Neden bilmiyorum. Böyle olunca kendimi Çin değil de aslında Türk, tam bir Türk, Orta Asya Türk'ü olarak hissediyorum.
Evet, süreniz bitti. Hızlıca çözmeyi öğrenmeniz lazım. Gençler, ünlü daralması dediğinde neye odaklanacaktım? Yorun olduğu yerlere ama atlamayacaktım. Hemen bakıyorum. Düşünce rahatlığı burada yor yok. B'de de yor yok ama bir bakalım. Kitabında seyahatleri sırasında yaşadıklarını anlatıyordu. Aha, buraya baktım. Anlamaktan anlatmak, anlatmaktan anlatıyor. Daralma söz konusu değil. Neden? E, A ile bitmemiş. Bunu eledim. Soğukkanlı davranması hepimizi şaşırtmıştı. Burada da yok. Başarı aynı yönde sonsuza kadar gitmektir. Yok. Ama şuna dikkat edin. Gençler, ben size ne dedim? Bir kelime çok tehlikeli. Eğer kök bilgisi bilmiyorsanız, maalesef ki kök bilgisine sahip değilseniz soru gitti. Baştan başarmak, başarmaktan başarı, başarıdan başarılı yok. Ol, alım yok. Aha! Ben size ne demiştim? Diye çok tehlikelidir. Demekten E azar fiil ekini alır. Neye dönüşür? Diyeye dönüşür. İşte bundan dolayı burada ne vardır? Ünlü daralması söz konusudur. Gençler, ünlü değişimi çok basit, çok çok rahat ve şıklarda varsa ilk bakmanız gereken başlıklardan biridir. Neden? Çünkü ünlü değişimi bir diğer adıyla ünlü kalınlaşması, E'nin A'ya dönüşmesi. Sadece iki kelime de var. Biri bana, biri sana. Benden bana, senden sana. Bu kadar. Seni sana sen, seni sana sen gibisinden bir şarkı vardı hatırlarsanız. Gençler, bana ve sana sözcüklerine dikkat ediyorsunuz. Burada ne vardır? Ünlü kalınlaşması. Sadece bu ikisini görürseniz ünlü kalınlaşması vardır deyip işin içinden çıkabilirsiniz. Gençler, ünlü olayları bu kadardı. O zaman neye geleceğiz? Bir sonraki videomuzda safi kaynaştırma çekmek istiyorum. Safi kaynaştırma olacağı için bir sonraki videomuzda kaynaştırmaya devam. Bu arada siz de bir ara verin, dinlenin. Görüşmek üzere. Bay bay.